Sistemin dışında kalıyorsun. Bakın ben size buradan bir rapor söyleyeyim. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'dir başkanı. Diyor ki yeni dijital kimliği diyor reddeden halkın toplumdan dışlanması gerektiğini söyledi. Niye toplumdan? Bakın siz mesela aşı olmayan, maske takmayan, H E S kodu kullanmayan ne yaptılar? Toplumdan dışladılar.
Evet.
Şimdi dijital kimliği olmayanı toplumdan dışlayacaklar. Dijital kimliğiniz olsa ne olur ya, bütün verilerimiz varsa. Hayır, o da değil. O kadar basit değil. Şu an özgürsün. Araban var, yakıtı dolduruyorsun, benzinlikten gidiyorsun. Veya memleketine gidiyorsun veya evinde istediğin şeyi alıyorsun. Burada bunların hepsini sınırlama getiriyor dijital kimlik. Seni kontrol altında tutuyor. Bu sizin vatandaşlık puanınıza yansıyor. Yani e, vatandaşlık puan sistemi, sosyal kredi sistemi dediğimiz, aynı zamanda vatandaşlık maaşı.
Hı hı.
Vatandaşlık maaşı duyuruldu. Oysa ki biz bunu yıllar önce söyledik. Asgari ücret ve emekli maaşlarını kaldıracaklar. Yerine vatandaşlık maaşı gelecek. Bu vatandaşlık maaşını önce alt gelirden başlayacak. Üst gelire zaten yasak yok. Elitler ve köleler düzeni.
Gerçekten geliyoruz yani o günlere.
Evet, vatandaşlık maaşı da sizin puanınıza göre. Mesela istediğiniz kıyafeti giyemeyeceksiniz. Bir de böyle bir durum var.
N- Nasıl engel mi olacaklar buna?
Evet, yani tabii ki.
Alamayacağız.
Çünkü kıyafetlere de sınırlama gelecek. Mesela şu an evinizde ne var ne yok tarım sayımı adı altında sayılıyor. Bu yarın öbür gün evlerinize gelecek. Mesela bu iş yerine ne kadar malzeme var saymanızı isteyecekler. Evinizde ne kadar elbise var, ne kadar kullandığınız ürün var. Bunların hepsini sisteme girin diyecekler.
Peki hocam bu işine gelecek mi birilerinin? Bu kadar alışveriş çılgınlığı, markalar, hem marketler hem kıyafet.
Gelir. O, o, o işte zaten vazgeçemediğimiz bir durum artık bu.
Birilerinin çöküşü demek oluyor. Evet.
Ama insanlara diyorlar ki biz size her şeyi verdik, şimdi geri alacağız.